Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda Almanya'da yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok çok yakından ilgilendiren konuları ele alacağız. Bunun yanı sıra yine yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın Türkiye'de nasıl emekli olacaklarını, emekli maaşına nasıl kavuşacaklarını ele alacağız. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartınız varsa, pembe kartınız varsa, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız bu yayınımızı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip edin. Özellikle hanım izleyicilerimize sesleniyorum. Siz Türkiye'de nasıl emekli olacaksınız? Emekli maaşına nasıl kavuşacaksınız? 40 yılda bir ayağınıza gelen bu fırsat nedir? Bunu anlatacağım. Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmeden nasıl emekli olacağınızı detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Tamamını yakından ilgilendiren bir adım atılıyor. 2024 yılının Ocak ayı itibariyle mevcutta 12 euro olan çalışma saat ücretinin 14 euroya çıkartılacağı belirtildi. Bununla ilgili düzenlemenin yapılması için bir çalışma başlatıldı. Daha aylar var. Ancak şunun bilinmesinde fayda var değerli izleyicilerimiz. Yapılan bu zam vatandaşın gerçek ekonomik durumunu düzeltecek bir zam değil. Şu anda mevcut şartlar içerisinde gıda fiyatları son bir yıl içerisinde minimum Almanya'da %20 civarında artmış vaziyette. Enerji faturalarına baktığımızda, doğalgaza, elektriğe baktığımızda son bir yıl içerisinde maalesef %100, evet Avrupa'nın tamamında bu böyle, %100 oranında artmış vaziyette. Peki değerli izleyicilerimiz, yapılan 12 Euro'dan 2 Euro'luk zamla 14'e çıkartılan çalışma saat ücretleri vatandaşın derdine derman olacak mı? Hayır, olmayacak. Çalışma saat ücretlerinden ziyade Almanya'daki temel problem şu: çalışanlardan alınan vergiler çok yüksek. Bir kişi brüt 2500 euro civarında bir maaş alıyorsa devlet bundan en az 700-800 euro civarında vergi kesiyor. Tabii çocuk sayınıza göre, evde çalışan olup olmadığına göre değişiyor ama 2500 euro brüte 700-800 euro civarında bir vergi almanın ben doğru olduğunu düşünmüyorum. O nedenle vatandaşa 12 eurodan 14 euroya çıkartılacak olan bir zam yapmanın da bir anlamı yok. Yani devlet bir taraftan zammı veriyor ama vergisini de sonuna kadar alıyor. Biz vergi almasın demiyoruz. Ancak pandemi, ardından da Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber vatandaşın satın alma gücü ciddi anlamda düşmüş vaziyette. Gıda fiyatlarının bu kadar yükselmiş olması, kira fiyatlarının bu kadar yükselmiş olması, enerji fiyatlarının bu kadar yükselmiş olmasının temel nedenlerinden bir tanesi yine devleti yönetenlerin basiretsizliği, karar alamaması. Kıymetli izleyicilerimiz, 100 yılda bir meydana gelen pandemiyi atlattı bu dünya. Ancak bakıyoruz millete verilen yardımların yetersiz olduğunu görüyoruz. Hal böyle olunca da işçi, emekliler, sosyal yardım alarak geçinmek zorunda olan insanların ay sonunu getirmesi daha da zorlaşıyor.
Bugün Almanya'nın en ucuz marketlerinden bir tanesi olarak bilinen Aldi'ye bile gittiğiniz zaman gıda fiyatının minimum %20 civarında arttığını söyleyebiliriz. Siz vatandaşa 2 euroluk zam yapsanız ne olur, yapmasanız ne olur? Sosyal yardım alanlarla emeklilerin durumunu anlatmaya gerek yok. 1200-1300 euronun altında maaş alıyorsa bilin ki sosyalin kapısındadır. Yapılan sosyal yardımlara bakıyoruz değerli izleyicilerimiz. Maalesef yine vatandaşın gerçek anlamda ay sonunu kolay bir şekilde getirmesinden çok çok uzak. Özellikle bizi Türkiye'den izleyen vatandaşlarımızın bilmesi gerekiyor. Artık eski Avrupa yok, eski Almancı da yok. Öyle vatandaşlarımız var tanıyorum ki yılda 2 sefer izine giderken şu anda 2 ya da 3 yılda izine gidemeyecek ekonomik sorunlar yaşıyor. Şu anda 4 kişilik bir ailenin uçak fiyatı bile en az 2000-2500 euro civarında izin zamanında. Düşünün, bir tatile gideceğim deseniz otel fiyatlarını Türkiye'de anlatmaya gerek yok. Yeme içmeyi anlatmaya gerek yok, çıldırmış vaziyette. Yani Avrupa'da işçi olan bir ailenin şu an ben 4 kişiyle beraber Türkiye'ye tatile gidiyorum derse minimum tatili 4-5 bin euroya mal oluyor. Şu anki ekonomik şartlar içerisinde bir ailenin 4-5 bin euroyu bir yıl içerisinde biriktirmesi öyle kolay değil. Pandemi ardından da Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın hayatı ekonomik olarak tamamen değişti. Ancak yapılan sosyal yardımlar, alınan emekli maaşları, çalışanların maaşlarının vatandaşın satın alma gücünü daha da aşağılara çekti. Şunu biliyoruz arkadaşlar, bakın bizleri yönetenler, yani siyasetçiler vatandaşın durumunu dünyanın her noktasında senden benden daha iyi biliyorlar. Ancak 3 maymun oynuyorlar, görmüyorlar, duymuyorlar, hiçbir şekilde de bilmiyoruz diyorlar. Bakalım önümüzdeki günlerde nasıl bir tabloyla karşılaşacağız? İşçiler, sosyal yardım alarak geçinmek zorunda olan emekliler maalesef dünyanın her noktasında daha da büyük bir geçim zorluğu yaşıyor. Ben bunları anlatırken bazı izleyicilerimiz diyor ki bizim keyfimiz yerinde. Tabii ki keyfiniz yerinde Türkiye'ye göre kıyaslarsanız. Ben şu anda dünyanın en zengin coğrafyasında Avrupa'da yaşayanları anlatıyorum ve diyorum ki bu ülkeler, Avrupa ülkeleri çok çok zengin ülkeler, dünyanın en zengin coğrafyası ama mevcut şartlar içerisinde devletin kasasını doldurmaktan vatandaşın cebine maalesef onun daha rahat bir şekilde yaşayabileceği parayı koymaktan çok çok uzaklar. Evet değerli izleyicilerimiz, bu konuyla ilgili düşünceleriniz neler? Çok merak ediyorum. Siz de lütfen videonun altındaki yorum bölümüne yazarak görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Şimdi geldik değerli izleyicilerimiz çok çok önemli bir konuya. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız neler yapmanız gerekiyor? Hemen onu anlatıyorum. Biliyorsunuz 2019 yılında Türkiye'de bir yasa çıkartılmıştı. Bu yasadan sonra pek çok vatandaşımız maalesef emeklilik defterini kapatmıştı. Şimdi biz Emekli TV ailesi ve Türkçe Haber ailesi olarak yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmeden emeklilikleriyle ilgili adım atmalarını bildiğiniz üzere sağlıyoruz.
Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartınız varsa, pembe kartınız varsa, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız Türkiye'de nasıl emekli olabilirsiniz bunu anlatacağım. Ve ayrıca şunu söylüyorum, yurt dışında yaşayan ve çocuğu olan hanımefendilerin de bu haktan mutlak surette en kısa zamanda yararlanmasını tavsiye ediyorum. Emeklilik o kadar önemli bir şey ki özellikle hanımlar için söylüyorum, ömürlerini eşlerine, çocuklarına adarlar, yıllar geçer, geriye dönüp baktıklarında ise maalesef elde avuçta hiçbir şey kalmaz. Onun için şu an Türkiye'de en düşük emekli maaşı 7500 TL oldu. Bayram ikramiyeleriyle beraber bir kişi yılda minimum 5000 euro para alıyor kıymetli izleyicilerimiz. Emekli maaşı bazı izleyicilerimize göre düşük gelebilir, saygı duyuyorum. Ancak dünyanın hiçbir yerinde emekli maaşları yüksek değil. Mesela yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın en çok bulunmuş olduğu ülke Almanya. Almanya'da da emekli maaşları düşük kıymetli izleyicilerimiz ama geleceğe dair bir garantiniz olsun istiyorsanız, geleceğe dair hem eşinizin hem de çoluk çocuğunuzun Türkiye'de bir garantisi bulunsun diyorsanız mutlaka ve mutlaka Türkiye'deki emeklilik hakkından istifade etmenizi tavsiye ediyorum. Bunun için Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Bugün Almanya'dan siz Türkiye'ye gidiyorum deseniz ya da başka bir ülkeden Türkiye'ye gidiyorum deseniz en az 2-3 bin euro para harcarsınız. Ve hiçbir şekilde de eğer prosedürü, sistemi bilmiyorsanız bir adım atamazsınız. Biz Emekli TV ailesi ve Türkçe Haber ailesi olarak şu adımı atıyoruz. Sadece ve sadece 150 euroya kıymetli izleyicilerimiz tüm emeklilik işlemleriniz yapılacak. Uzmanlarımız sizin emekliliğinizle ilgili olarak devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı tek tek size anlatacak. Kişiye özel bir çalışma yapılacak. Bunun için peki ne yapacaksınız? Şu an ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. +90 505 945 54 54. Kıymetli izleyicilerimiz, bu WhatsApp hattıdır. Şu anda bizi dünyanın neresinden izliyor olursanız olun, WhatsApp'tan hemen şunu yazacaksınız. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz. Ve şu anda bu WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen sizinle irtibata geçiyorlar ve size bir hesap numarası veriyorlar. Diyorlar ki bulunmuş olduğunuz ülkeden ya da Türkiye'de hesabınız varsa sadece 150 euro ya da Türk lirası karşılığını yatırıyorsunuz ve makbuzunu yine WhatsApp'tan gönderiyorsunuz. Bunun ardından ise değerli izleyicilerimiz, uzmanlarımıza, sosyal güvenlik uzmanlarımıza size randevu tarihi veriliyor. Yine Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan görüntülü bir şekilde WhatsApp üzerinden uzmanlarımızla randevunuzu gerçekleştiriyorsunuz. Uzmanlarımız sizin bilgilerinizi aldıktan sonra ikinci bir randevu veriyorlar size. Bu ikinci randevuda da sizin nasıl en kolay bir şekilde emekli olacağınızı ve geleceğinize nasıl yatırım yapacağınızı anlatıyorlar. Siz ardından yine Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan uzmanlarımız tüm emeklilik işlemlerinizi, başvurularınızı, formlarınızı dolduruyorlar ve sizin emekli olabilmeniz için bütün kolaylığı gösteriyorlar.
Maaşınız bağlanana kadar değerli izleyicilerimiz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Uzmanlarımız yapıyorlar. Bunun için ek bir ücret vesaire hiçbir şey yok. Hepsi 150 euro. Şimdi bizi izleyen özellikle hanımefendilerin bundan yararlanması için hanımefendilere ayrıca bir indirim yapılacak. Şöyle ki eğer hanımlar eşleriyle ya da bir tanıdığıyla birlikte emeklilik danışmanlığı almak isterse onlara %50 indirim var. Normal şartlar içerisinde iki kişi 300 euro yaparken sadece 225 euro ödeyecekler. Eğer hanımlar tek başına alırsa onlar da yine 150 euro ödeyecek. Eğer iki kişi alırsa %50 indirim hakları var. Değerli izleyicilerimiz, gelecekte bir gün gelecek diyenlerdenseniz ve geleceğe bir yatırım yapmak istiyorsanız, Türkiye'de bir garanti olsun diyorsanız bu fırsatı sakın kaçırmayın. Sınırlı sayıdaki izleyicimize bu emeklilik danışmanlığı verilecek. O nedenle elinizi çabuk tutmanızı tavsiye ediyorum. Hemen şimdi ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasını telefonunuza kaydedin ve WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim ya da ben ve çocuğum ya da ben ve arkadaşım emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız emekli oldular. Onlara da bize göstermiş oldukları güven için teşekkür ediyoruz ve hayırlı olsun. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.